Zalo. Karabaş. Karabaş Zalo. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Karabaş Bay burada. Tuttum oraya bağladım. Buraya. Fırtına biraz olsun dindi. Bak bak bak. Ben onlara dün tavuk almıştım arkadaşlar. Öyle her birine bir tavuk vereceğim. Hava soğuk. Böyle tavuğu güzelce bir yesinler. Evet arkadaşlar, tavuklar burada. Şimdi ilk önce bir tane panzere verelim. İyi güzel erimişler. Yumuşacık. Yesin o manyak. Tam tam. En çok o bağırıyor. Tavuğu buradan al. Heh. Aferin. Aferin panzerimize. Hatta durun. Sen onu ye, ben şunu alayım. Heh. Ya kapılarımız, bilmiyorum, zindanın kapısı da bu. Büyük kulübenin kapısı da artık Pani Efendi o kadar zorladı ki kapının ayarları bozuluyor ya. Ne kapanıyor ne açılıyor yani. Kapatana kadar canımız çıkıyor. Açana kadar yine aynı işkence. Dur şöyle en büyüğünü zindana verelim. Çünkü zindan ve Manzer Hanım bizim hamile canlarımız. Aferin. Al git. Al git. Bak açılmıyor. Bak şöyle kalmış. Bu bir yandan da çok sıkıntılı ya. Şunu da alayım. Bak girmiyor. Ben burada çekiçle vurdum. Bu kadar. Ha, böyle kalıyor. Yani belki biraz zorlasa zindan o kapıyı açabilir yani. O derece. Zalo. Zal o. O zal. Al zal. Sen bunu ye. Evet. Bir tane de Dumo Bey'e verelim. Neyse al Karabaş, sen bunu al. Karabaş onu yesin.
Bayağı soğuk hava. Buraya da bir tane verelim. Hadi Karabaş, hadi Karabaş. Bir önceki videoda sen bakın ya. Yani kobranın önündeki ekmekleri yiyordun, şimdi tavuk vermişiz sana. Yemiyorsun. Böyle bir şey olur mu Karabaş? Evet, bunlar yesin. Ben şimdi gidip ateşle Beraz'a vereyim. Durun, hatta arabayla gideyim, yoksa götüremem. Teşo, Teşo Bey. Al sana en güzelinden Teşo Bey. Al Teşo Bey'imiz. Bak güzel o tavuğu bir güzel ye. Durun Beraz'a da verelim. Beraz da bir güzel yesin. Ondan sonra hırçı onlara da acaba hırçı onlara verelim vermeyelim ya. Gerçi ben bir tavuğu ikiye bölüp vereyim, onlar da yesin. Dur, ellerim hepsi kan, ellerimi temizleyeyim. Evet arkadaşlar. Bunlar tavuklarını bitirsinler. Şimdi arabayı alıp yavaş yavaş götüreyim de. Tekerle götüreyim. Öndürüm gideyim. Bir tane tavuğu yarıya. Yarı yarıya yapayım. Hırçı onlara vereyim. Bakalım yiyecekler manyaklar. Hatta evet, hepsi yemiş. Şimdi tavuğu iki parça ayırdım. Birini hırço, birini hançere verelim bakalım. Ben bunu atacağım abi, bakalım hanginizi alacaksınız. Alın bakalım. Vallahi hırço alamadı. Vallahi hırço alamadı hançerden. Hançer <laughs> daha seri. Seni manyak hırço seni. Seni manyak hırço seni. Hadi gel. Bak bu da o da aşağı gidecek. Biliyorum ben. Orada ya işte yani. Şart mı aşağı gitme hırço? Evet, bu manyaklar da tavuklarını bitirmişler. Aferin Karabaş. Seni manyağın oğlu manyak psikopat seni. Zalo. Zalo bitirdin mi Zalo? Baba. Gözü Karabaş'ta. Zalo. Karabaş. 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 Seni manyak seni.
Lan Zalo. Lan Zalo, durun Karabaş'ı ateşin yanına götüreyim. Yemeğini yedi. Götür bağlayalım artık he. Dur Karabaş, dur Karabaş, seni çözelim. Hadi gel yavaş yavaş gidelim bakalım. Gel. Gel bak gözünü seveyim. Koluma bir şey yapma. Yani Allah Allah ya, etrafımda niye dönüyorsun? Bak bak bak. Gel. Gel gidelim ateşlerin yanına. Onlar da tavuklarını bitirmişler. Onların yanına doğrayalım. Gel gel ulan. Yemin ediyorum. Karabaş aşırı sert ya. Gel gel. Gel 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 gel. Bak o. Keçi kafasını illa alacağım diyor. Gidelim, hazır burada köpek yok. Yavaş yavaş yavaş. Karabaş yavaş. Tamam tamam. Ulan bunu tutmak ne kadar zor. Direkt beyaza yürü. Tamam. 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 İşte bu. Yani Karabaş ateşe diyor ki yani ne? Hayırdır yani sen zincire niye bu kadar hırlayıp gürlüyorsun? Aa, sanki binecekmiş gibi bak. Yani diyorum ya taş. Vallahi bire bir duman yani bire bir ya, kavgası bile onun gibi. Yalnız Karabaş'a bakın, ateş kaldı. Ateş ne oldu ateş? Pi. Gel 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 gel. Sen durmuyorsun, gel Karabaş gel. Sen durmuyorsun ateş. Heh. Teşo Bey. Tamam tamam Karabaş tamam. Tamam gel gel gel. Dur dur dur. Gel. Oo. O ip ayağına dolamış, ben çekince hırlıyor. Tamam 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 tamam. Kutu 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 kutu. Kutu. Yani Karabaş elinden geldikçe ateşe karışmıyor. Karışmak da istemiyor. Ama ateş zorlarsa da o da geri durmuyor. Gel gel gitme gel. Teşe'ye bakın Teşe'ye bak. Gel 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 Karabaş gel Karabaş gel Karabaş. Etrafında dönünce ip ateşe dolanacak. Şimdi ben şu tarafa gideyim. Şöyle. Şöyle ipi kurtar. Heh. Tamam hadi gel. Gel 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 gel. Ulan siz ayrılmaz ikiliydiniz lan, ne oldu size? Tamam ateş brrr, ne var? Teşo Bey. Ulan Teşo, ulan Teşo. Teşo Teşo.
Yok şimdi de bile bu ikisini bıraksam yani her türlü gezerler giderler ama maalesef hani fırtına var arkadaşlar. O yüzden gezimiz bugün iptal oldu. Hani size söz verdiğim gibi olmadı maalesef. Tamam gel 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 baba baba. Baba ateşi görüyor musunuz? Sürekli karbaşın arkasında gidip geliyor baba. Ne var? La teşev. Neyle yapın teşev ha? Manyak. Hadi gel Karabaş gel seni yavaş yavaş götüreyim. Gel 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 gel. Tamam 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 gel gel gel. Oh. Dur şuradan çekeyim. Gel gel gel. Dur ben. Tamam baba. Aynı duman gibi ayağını kaldırıyor. Gel. Gel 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 gel. Dur gevşeteyim. Böyle ateş oradan bir sıyrılabilirse. Gel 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 gel. Tamam. Geçti artık. Gel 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 gel. Tamam tamam. Tamam Ateş Efendi. Ne hırlayıp gırlıyorsun? Karabaş be. Gel gidelim Karabaş gel gel gel. Gel bugün senin günündü. Yeterince gezdin, eğlendin. Kavganı da ettin. Yani hala enerjisi %100. Oo. Böyle çekmesi çok kötü. Böyle birden çekmesi yani inan aşırı kötü. Yani normal diğer kolum olsa yani o iyileşme süreci yine 2 ay uzar. Gel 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 Karabaş gel. Karabaş gel Karabaş gel Karabaş. Ya Karabaş mükemmel ötesi bir köpek olacak ya. Yani herhalde dumanı yani hiçbir şekilde aratmayacak bir köpek. Gel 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 gel. Karabaş Karabaş. Koş Karabaş koş. Koş koş git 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 git. Git önden git gözünü seveyim. Fırtına iyice şiddetini artırmaya başladı. Ellerim zaten tavuklara vurdum şeydi. Buzdu. İyice dondu yani. Gel gel gel. Gel seni bağlayayım. Gel seni bağlayayım ateş. Şey. Karabaş pardon. Karabaş pardon. Karabaş pardon. Hadi Karabaş. Hadi görüşürüz Karabaş. Kara kara Karabaş. Seni manyak seni. Evet arkadaşlar maalesef fırtına olduğu için şimdi burada evlerin arasında fazla rüzgar yok. Hani şu aşağılara falan gidersem hani tipiye yakalanacağız bu sefer. Yani çok sıkıntılı olacak. Ne doğru düzgün video çekebileceğim ne hani bir şeyleri görebileceğiz. Çünkü fırtına var.
O yüzden Ateş Karabaş gezisi bugün ertelendi. Teşo Bey. Manyak Teşo. Herkese kafa tutan Teşo. Ellerim buz kesildi. Hani bazı arkadaşlarımız eldiven diyor. Eldiven arkadaşlar takamıyorum ki o eldivenler. Hani telefon iş görmüyor. Telefonu açıp kapatamıyorum ikide bir. Evet Harço Bey galiba o tavuğu çok güzel götürmüş yani. Şurada kalsın. Karın altında kalmasın belli yarın. Yarına kadar bayağı kar yağacak. O yüzden dışarıda bir şey unutmayalım. Şimdi bu tavukları da içeri götüreceğim. Oh. Yemek kablarını da getirelim. Harço Bey. Harço Bey. Bitirdin mi Harço Bey? Evet, Harço Bey tavuğunu bitirmiş. Hançer de orada tavuğunu bitirmiş. İyi iyi. Şu ikisini de götürelim. Bunlar böyle giderse karın altında kalacaklar. Zindan. Dumo Bey. Dumo Bey. Bugünlerde pek çekemiyoruz ama Dumo Bey'le inşallah yarın güzel bir video olacak Dumo Bey'le. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.